Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf İnkılap Tarihi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, Kuvayi Milliye neye denir açıklayınız. Kuvayi Milliye, İtilaf Devletlerinin Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesine dayanarak Anadolu'da başlattıkları işgallere karşı vatansever Türk halkının vatanı korumak amacıyla kurduğu silahlı direniş örgütlerine diyoruz arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci soruya geçelim. İkinci sorumuz, Misak-ı Milli kararlarında ekonomik bağımsızlığın amaçlandığını hangi maddeye bakarak anlayabiliriz? Yazınız. Siyasi, adli ve mali gelişmemizi engelleyen sınırlamalar yani kapitülasyonlar kaldırılmalıdır maddesi arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz, Güney cephesinde düşmana karşı gösterdikleri kahramanlıktan dolayı TBMM tarafından ünvan verilerek ödüllendirilen şehirler ve verilen ünvanlar hangileridir? Yazınız. Maraş biliyorsunuz Kahramanmaraş, Antep, Gaziantep, Urfa, Şanlıurfa şeklinde isimlendirilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde ödüllendirilmiştir. Cevabımızı bu şekilde yazıyoruz ve sonraki soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz, Londra Konferansı'nın önemi nedir? Yazınız. Londra Konferansı'nın önemi, TBMM'nin hukuki varlığı İtilaf Devletleri tarafından ilk kez resmen ve hukuken tanınmıştır. TBMM Misak-ı Milli dünya kamuoyuna duyurmayı başarmıştır. İtilaf devletleri arasında var olan görüş ayrılığı iyice artmıştır. Cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz, toplumsal alanda yapılan inkılaplara ve meydana gelen gelişmelere 3 örnek veriniz. Ben 3'ten fazla vereceğim arkadaşlar. Siz buradan aklınızda kalanları yazabilirsiniz. 1. Şapka inkılabı, kılık kıyafette yenilik. 2. Tekke ve zaviye türbelerinin kapatılması. 3. Takvim, saat ve ölçülerde değişiklik. 4. Soyadı kanunu. 5. Kadınlara siyasi hakların verilmesi. 6. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması. Cevabımız bu şekilde. Dediğim gibi siz bunlardan 3 tanesini yazabilirsiniz arkadaşlar. 6. sorumuz, Atatürk Nutuk'ta hangi yıllar arası olayları anlatmaktadır? B. Nutuk'un birçok dile çevrilmiş olması neyin göstergesidir demiş. Öncelikle hangi yıllar arası onu anlatıyor, onu söyleyelim arkadaşlar. 1919 ile 1927 yılları arasında geçen olayları anlatır. Diğer sorumuzun cevabı ise yani birçok dile çevrilmiş olması neyin göstergesidir dediğinde ise evrensel olduğunu gösterir bize. Çünkü birçok dile çevrilmesi onun dünyaca tanınarak dünyaca kabul görmesini sağlandığını bize gösterir arkadaşlar. Cevaplarımızı bu şekilde kısaca yazabiliriz. 7. soru, Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslar nelerdir? 3 tanesini yazınız.
Ben yine birkaç tane yazacağım arkadaşlar. Siz bunlardan aklınızda kalanları yazabilirsiniz. 1. Milli tarih bilinci, vatan ve millet sevgisi, milli dil, bağımsızlık ve özgürlük, milli birlik ve beraberlik, ülke bütünlüğü, egemenliğin millete ait olması. Dediğim gibi arkadaşlar ben fazla fazla yazdım. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan 3 tanesini yazabilirsiniz. 8. sorumuz Mustafa Kemal'e suikast düzenleyenlerin asıl amacı nedir? Yazınız. Bunların asıl amacı arkadaşlar tabii ki Cumhuriyete karşı gelmek, laiklik ve inkılapları ortadan kaldırmaktır. Cevabımızı bu şekilde kısaca yazabilirsiniz. 9. sorumuz ülkemizin jeopolitik önemini arttıran etkenler nelerdir? Yazınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ülkemiz Asya ve Avrupa'nın ortasında, yani ikisini birbirine bağlayan bir konumdadır. Bu nedenle şöyle diyoruz. Asya ve Avrupa arasında bir köprü konumunda olması, sanayileşmiş Avrupa ülkeleri ile petrol zengini Orta Doğu ülkeleri arasında yer alması, Avrupa ülkeleri ile Asya ülkeleri arasında bir enerji koridoru olması, petrol ve doğalgaz boru hatlarının ülkemizden geçmesi şeklinde cevaplar yazabilirsiniz. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra yazılı çözümümüzü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.